Selam arkadaşlar, merhabalar. Ee, Fisherman's Wharf'a geldik. Bugün Fisherman's Wharf'u geziyoruz. Fisherman's Wharf San Francisco'nun çok eski e, balıkçı kasabalarından bir tanesi. Şimdi turistik bir yer olmuş. Çok az aktif balıkçılık yapan insanlar var. E tabii ki onların da tekneleri falan duruyor. Hala da aktif olarak kullanıyorlar ama burası daha çok turistik bir mekan olarak hizmet veriyor. Evet arkadaşlar, yeniden Fisherman's Wharf'a geldim. Daha önce buradan bisiklet kiralayıp Golden Gate'den bisikletle geçmeye çalışmıştım. O videoyu izlemediyseniz de buralarda bir yerlerde linki vardır. İzleyin, eğlenceli bir video oldu. Şimdi bugün Fisherman's Wharf'ta şöyle bir gezeceğiz. Ee, Fisherman's Wharf, Fisherman's Wharf, yani Fisherman Wharf ya da Fisherman's Wharf. Yani balıkçıların koyu gibi bir şey işte yani. Hani balıkçıların koyu demek. bin sekiz yüzün ortalarına doğru arkadaşlar. Buraya altına hücum için San Francisco'ya gelen insanlar, e, bu bölgeye gelen insanların içerisinde e, Avrupalı balıkçılardan da e, gelenler olmuş. Bu balıkçılar da buraya gelip buradaki lokal balıkları keşfettiklerinde burada balıkçılık yapmaya başlamışlar ve böyle bir kültür gelişmiş. Burası ondan sonra gel zaman git zaman e, burada balıkçılık yapmaya başlamışlar. Sonra da burası bayağı ünlenmiş. Şu anda daha çok böyle turistik bir yer.
Come on, baby, light my fire. Gonna set the night on fire. Ba, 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 ba. Hey, thank you, mate. Thank you. Ba, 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 ba. Wow. Shake it around. Ba, ba. Hey, that's for you, man.
Tabii bir balıkçı e, kasabası olduğu için, kasabada değil de balıkçı bölgesi diyeyim. Bölgede değil de balıkçı koyu. Dur bakacağım ya ne olduğuna. İskele. Evet, burası bir balıkçı iskelesi olduğu için arkadaşlar. Wharf iskele demek. Ee, burası bir balıkçı iskelesi olduğu için de her yerde martılar, kuşlar, balıkçılar ve turistik bir yerde dönüştüğü için de sokakta sanatını icra eden sanatçılar her yerdeler.
Şu garip, o kadar çok garip staff'a baksanıza, adam bir sürü bir şeyleri bir araya getirip kendi kendine müzik yapıyor. Aynı anda beş tane enstrüman çalıyor. Ben tek başına bir klarnet bile çalamıyorum. Tek başına bir klarnet. Denedim aslında, biraz çalıyorum. üç nota falan üflüyorum. Adam çalıyor. Tebrikler. Şimdi Sea Lions'lara gidiyoruz. Yani deniz aslanlarına. Fisherman's Wharf'u ünlü yapan, e, buraya bu kadar ilgi görmesini sağlayan, buranın bu kadar ilgi alaka odağı olmasını sağlayan şeylerden bir tanesi de buradaki deniz aslanları arkadaşlar. Burası deniz aslanlarının göç bölgesi üzerinde olan bir yer. Deniz aslanları yılın belli zamanlarında burada duraklayıp burada, e, belli bir süre burada kalıyorlar. E, gidip onları izlemek de insanların büyük keyfi. Sırf, e, deniz aslanlarını görmek için de buraya gelen insanların olduğu söyleniyor. Bilmiyorum yani. Ben gelmişken göreyim diye düşünenlerdenim yani. Sırf onun için gelmeyi pek akıl etmezdim yani. Bütün günlerini burada böyle yatarak ve dinlenerek, güneşlenerek geçiriyorlar. Ee, nasıl besleniyorlar bilmiyorum. Herhalde çok kısa e, atlayıp balık tutup falan şey yapıyorlar. Burada yaz mevsimini böyle dinlenerek geçiriyorlar. Normal şu anda daha azlar aslında. Yazın ilerleyen zamanlarında e, havaların daha da böyle sıcaklaştığı, göçün tamamen tamamlandığı dönemde e, burası daha kalabalık oluyor. Orada görmüş olduğunuz platformların üstü ağzına kadar dolu oluyor. Hatta üst üste böyle yığılmış bir şekilde yatıp güneşleniyorlar. Sürekli birbirlerini aşağı atıp kendilerine yer ayarlamaya çalışıyorlar. E, onu da daha önce izleme şansım olmuştu. Gerçekten huzur verici bir e, görüntü, estantane. Böyle deniz aslanı işte, deniz aslanları geliyorlar, böyle yatıyorlar. Uyuşuk mıymıntı hayvanlar, horluya horluya uyuyorlar yani.
Fisherman's Wharf'a gelip clam chowder yani istiridye çorbası yemeden e, gitmek olmaz tabii ki de. O yüzden şimdi random bir yer bulup oturup istiridye çorbası yiyeceğim arkadaşlar. E, clam chowder çok güzel, bizim böyle Trabzon ekmeğine benzeyen büyük ekşimtırak bir ekmeğin içini oyup çorbayı onun içine koyuyorlar. Yani e, kasede değil ekmeğin içinde geliyor. Kenardan böyle ekmekleri koparıp koparıp çorbayı yiyorsunuz. Tadı da gerçekten güzel. Ben deniz ürünlerini çok sevmem. Balık falan çok sevmem. Ama clam chowder çok severek yediğim, beğenerek, beğenerek yediğim bir yemektir, bir çorbadır. Evet, yemeğim geldi arkadaşlar. Bu kızarmış shrimp, yani kızarmış, neydi lan shrimp'in Türkçesi? Karides. Bu kızarmış karides, patates kızartmalarıyla beraber bu da clam chowder yani istiridye çorbası, bir çeşit böyle midye çorbası. Dışındaki ekmek tadı aynı bizim Trabzon ekmeğine benziyor. Onun içinde servis ediyorlar. Böyle yiyip yiyip kenarlarını da yiyorsun. Bayağı güzel. Bunların hepsi yani bunlar yirmi beş dolar falan tuttu. yirmi beş dolar tuttu işte tax'le beraber otuz dolar falan. Ama değer. Burası biraz şey bir yer olduğu için, turistik bir yer olduğu için biraz pahalı. Ama normalde yani bunlar bu kadar pahalı olmaz yani. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma destek olmak için lütfen abone olun.